Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Bu videomda hem mobilden yani telefondan hem de bilgisayardan kod veya yazılım bilmeden, yani hiç sıfır yazılım bilgisi ile nasıl web site oluşturursunuz onu göstereceğim. Çok basit bir yöntemle isteyen dediğim gibi hem telefondan yapabilir hem de bilgisayardan yapabilir. Daha önce de videosu vardı kanalımda fakat detaylıca göstermemiştim orada. Bu videoda detaylıca göstereceğim nasıl ayarlarını yapabilirsiniz ve en önemlisi bu yaptığınız web siteden nasıl para kazanabilirsiniz. Bunları detaylıca sizlere göstereceğim. Videoya geçeceğiz arkadaşlar, fakat videoya geçmeden önce diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bana destek olmak için ve videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayınız. Şimdi videomuza geçelim. Google'a giriyorsunuz ve girdikten sonra Blogger yazıyorsunuz. Blogger diye yazıyor, 2 adet G. Yazdıktan sonra ilk web sitesi çıkacak karşınıza, www.blogger.com. Bu web siteye giriyorsunuz ve bu şekilde ekran karşılıyor sizin. Bu arada web site %100 güvenilir. Google'ın kendi yaptığı web site zaten. Birçok biliyordur. Bu Blogger arkadaşlar, yani blog yapıyorsunuz kendinize, web site. Sağ üst köşeden oturum aç diyorsunuz arkadaşlar. Oturum aç. Ben şimdi burada tıklamayacağım çünkü benim Gmail adreslerim gözükmesin. Oturum aç dedikten sonra karşınıza Gmail adresi gelecek. Gmail adresinizi seçin arkadaşlar. Girin. Girdikten sonra bu şekilde bir ekran gelecek. Blogunuz için bir ad seçin. Yani bir isim diyor burada. Bu blogunuzun üst tarafında gösterilen başlıktır. Benim web siteme gelelim arkadaşlar. Bakın bu. Kezzap TR yazıyor. Görüyorsunuz TR Türk bayrağı var arkadaşlar. Fakat ben bilgisayardan girdiğim için bu şu an TR diye yazılıyor. Yani burada ne yazmasını istiyorsanız siz buraya bunu gireceksiniz. Ben kafadan deneme yazayım. Sonraki diyorum. Evet. Şimdi şurayı görüyorsunuz. Kezzap KS. Burayı kendiniz belirleyeceksiniz ve nokta blogspot.com otomatikman kalacak. Fakat siz burayı belirleyeceksiniz. Şimdi adres diyor .blogspot.com diyor. Ben buraya mesela ne girebilirim? Deneme. Küçük harflerle yazayım. Deneme 1 2 3, fakat bunu herkes kullanmıştır. Deneme 33 1 2 3 yapalım. Oluyor mu? Evet. Deneme 33 1 2 3.blogspot.com dedikten sonra sonraki diyoruz. Görünen adınızı onaylayın. Blog okuyucularınıza adınızı nasıl gösterilmesini istiyorsunuz? Ben buraya direkt deneme yazayım her şeyi. Son diyoruz.
Evet. Şimdi web sitemiz oluşturuldu. Buraya geleyim ben. Deneme. Bir saniye. Deneme nokta blogspot.com. Kodumuz galiba 33'tü. 33 1 2 3'tü. Bu şekildeydi. Evet. Şu an burası web sitemiz. Bu web sitemizi nasıl tasarlayabiliriz? Bu arada tamamen ücretsizdir bu. Ya ücret konuları var, yok değil ama mesela şu Blogspot'u kaldırmak istiyorsanız direkt deneme 33123.com yapmak istiyorsanız bunun için tabii ki de yıllık ücret ödemeniz lazım. Onların konusuna da geleceğiz. Şimdi öncelikle bu web sitemizi nasıl tasarlayabiliriz onu göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi web sitemiz burada. Tekrardan şunu şöyle alalım. Evet. Buraya öncelikle bir yeni yayın oluşturalım. Evet. Yayınımızı buradan oluşturuyoruz. Mesela buradan nasıl desem şu web siteye gelelim. Mesela bu şekilde bir yayın oluşturacağız. Bu yayın arkadaşlar. Bunu ben kendim yazmıştım. Görüyorsunuz. Bunların hepsi birer adet yayın. Görüyorsunuz. Şimdi biz de öncelikle deneme maksatlı bir yayın yapalım. Ne diyelim? Mesela öncelikle arkadaşlar merhaba diyerek başlayabilirsiniz. Veyahut da ilk yayınınız olduğu için kendinizi tanıtabilirsiniz. Çünkü bu işe iyice gireceksiniz. Mesela buraya merhaba ben. Yani kendinizi burada tanıtın. Bu ilk yayınım. Bu yayınımda sizlere hangi yayın yapmak istiyorsanız konusunu belirleyin arkadaşlar. Buraya da fotoğraf seçmeniz lazım. Yani bu konu hakkında fotoğraf mutlaka koyun. Bakın şimdi fotoğraf koyma ve koymama arasındaki şeyi göstereceğim. Fotoğraf koymadığım bir yayında fotoğraf bulunmaz. Fakat fotoğraf koyduğum bir yayında bu şekilde fotoğraf bulunur. Yani fotoğraf önemli arkadaşlar. Benim koymadığıma bakmayın. Çünkü ben web sitesiyle fazla ilgi alakam yok. Sadece sizi bilgilendirme maksatlı bu yayınları ben paylaşmıştım. Mesela YouTube videomun açıklaması buradaydı mesela. Önceden Vodafone 3 GB hediye internet videosu çekmiştim. Onun yayını burada veyahut da YouTube Premium ücretsiz indir ve bunu YouTube'da yayınlamadım tabii ki. Bunu YouTube'da yayınlasam büyük bir ihtimal videoyu kaldırılmaz geç kanal kapatılırdı. Şimdi arkadaşlar buraya da fotoğraf eklediğimizi varsayıyoruz. Varsaydıktan sonra altına tabii ki devam edeceğiz. Ve yayınla diyoruz. Veyahut da buradan tarih belirleyip tarihte paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben yayınlayacağım öylesine. Mesela yayını yayınladım ben şu an burada. Web siteyi bir pardon arkadaşlar şöyle yenileyelim. Yenilediğimiz zaman yayın burada gözüktü. Şimdi web sitenin tasarımını yapacağız bu sefer.
Öncelikle tema kısmına bir gelelim. Tema kısmına geldikten sonra burada web sitemiz nasıl gözüküyorsa öyle o şekilde gireceğiz. Mesela güzel bir yayınlık hangisi olabilir? Hemen bir seçelim. Mesela şu anlık şöyle bir şey seçeyim ben. Buradan özelleştir diyorsunuz. Buradan. Şimdi her şeyi özelleştirebiliyorsunuz. Bunu alta, onu alta veyahut da buranın rengini vesaire her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Genişlikleri. Yani bu biraz daha uzun olsun mu? Veyahut da sağ kenar çubuğu nasıl olsun? Böyle düzene gelebilirsiniz. Düzenden de yerleri değiştirebilirsiniz şu şekilde. Görüyorsunuz. Yani istediğiniz gibi nasıl isterseniz, gönlünüz nasıl rahat ederse o şekil burayı yapabilirsiniz. Mesela bu şekilde yaptım. Gelişmişe geliyoruz. Gelişmişte buranın rengini vesaire her şeyi değiştirebilirsiniz. Mesela yazılan rengi ben sarı olmasını istiyorum. Say yaptık veyahut da biraz saydam olsun diyoruz. Ama saydam renk değiştirmemiz olduğu için, yani renki biraz daha değiştirmemiz gerekli olduğu için bu şekilde kalmasını istiyorum. Çünkü rengin böyle kalmasını istiyorum. Ardından burada yazı tipi var. Mesela bu yazıyı kalınlaştırmak istiyorum ben. Burada B yazıyor arkadaşlar. Buraya bir kere tıklarsanız gördüğünüz gibi yayınlar kara bir şekilde oldu. Yani daha kalın bir şekilde oldu. Burada da birazcık dikey yapabiliyoruz yazıları. Ardından bir de bu ekran bu şekilde kalacak değil. Bunun arka planı siyah durmasın diyorsunuz. Arka plan harika bir desenle nasıl süslerim diyorsanız burada arka plan var. Arka plana geldiğiniz zaman burada yok var. Bunun üzerine bir defa tıklayın arkadaşlar. Burada harika desenler var gerçekten. Mesela şunu bir seçelim. Gördüğünüz gibi bitti deyin. Bitti dedikten sonra bakın arka plan ne güzel oldu. Mesela hayır, daha doğrusu kaydetmemiz lazım. Henüz kaydetmedik biz bunları. Sağ alt köşeden de kaydedeceksiniz bu arada. Ardından bu şekilde iyi diyoruz. Veyahut da buradan tema renklerini vesaire her şeyi değiştirebiliriz ama ben hoş buldum şu an. Buradan kaydet diyoruz. Anladım. Yazı yerleri vesaire değiştirdi. Şimdi web sitemizi tekrardan sıfırlayalım. Ve gördüğünüz gibi eski ile yeni arasında hiçbir şey kalmadı. Yayınımız da burada gördüğünüz gibi siz yayın paylaştıkça burayı genişleteceksiniz. Tabii ki bu bu şekilde kalmayacak. Bu aşağıya doğru gidecek. Buradan sizi kötüye kullanımı bildir diyebilir, Google'a şikayet edebilir. Bunu kaldırabilirsiniz ama kaldırmayın. Yani siz de kendi hatalarınızı görmüş olursunuz. Bize ulaşın sekmesi de ekleyebilirsiniz. Onların hepsini göstereceğim. O da nasıl diyorsanız burada arkadaşlar bakın. Buraya mesela bir kişi Mustafa yazacak buraya, isim olarak Mustafa. Buraya da e-posta adresini girer ve buraya da size ne mesajı iletmek istiyorsa yazar, gönder tuşuna tıklar. Peki bu mesajlar nereye geliyor? Bu mesajlar sizin Gmail kutunuza geliyor direktmen. Yani web sitenin herhangi bir mesaj bölümü yok. Direkt sizin siteye girdiğiniz Gmail adresi, yani o ilk girdiğimiz siteye kaydolurken girdiğimiz mail adresinin kutunuza geliyor. Oraya sürekli bakmanız lazım. Çünkü sizinle Marka anlaşmaları yapmak isteyen olabilir veyahut da işbirlikleri yapmak olabilir, reklam olabilir, iş ortaklığı olabilir. Yani her şey olabilir. Sürekli bakmanız, bu işle ilgilenmeniz lazım. Şimdi geriye geldik. Peki şimdi web sitemizin diğer ayarlarını, daha önce dediğim gibi iletişim formu vesaire dedim. Buradan düzen kısmına geliyoruz. Geldikten sonra burada gadgetlarımız falan var. Şimdi öncelikle şuradan çapraz sütun ekle, gadget ekle diyoruz arkadaşlar. Ardından AdSense yapmıyoruz. Ona geleceğiz. Para kazanma konusuna geleceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş. Öncelikle buradaki her şeyi size bir tanıtayım. HTML, JavaScript diyor burada. Görüyorsunuz. Bu ne diye soracak olursanız. Mesela Pubiza var. Link kısaltma servisleri. Oradan da para kazanmak istiyorsunuz. Yani bir kişi sizin web sitenize geldiğinde ilk karşısına reklam gelsin ve siz bu reklamdan para kazanın. Bu durum AdSense etkilemiyor diye biliyorum ama etkileyebilir. Ama henüz AdSense'den para kazanmaya başlamayacaksınız. O konuya geleceğim dediğim gibi. Yani şu anlık bunu yapabilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Hemen o konuya da gelelim. Öncelikle HTML, JavaScript'te burada artıya basıyorsunuz. Artıya bastığınız zaman burada başlık ve içerik diyor. Buraya başlığa ne yazsak? Nokta bırakalım, bir şey yazmayalım. İçerik bölümüne geliyoruz. Şimdi bu burada kalsın. Biz Pubiza veyahut da TR Link, bunun gibi link kısaltma servislerine girelim. Mesela ben Pubiza'dan kısaltmak istiyorum. Pubiza'ya geldim. Burada araçlar var. Araçlardan sonra intro reklama geliyoruz. Intro reklamlara geldikten sonra burada script var. Bu script'i alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tamamen kopyalıyoruz. Ben şu an tamamen kopyaladım. Web sitemize geliyoruz. Katkıtımız şuradaydı galiba. Aynen. İçerik bölümüne yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra kaydet diyoruz. Şu an kaydettik. Şu şekilde bloğu görüntüle diyelim. Bakın karşımıza reklam geldi. Şimdi bir kişi bu şekilde geldi ve burada çarpıya bastı. Reklama gidiyor. Ve bu reklamı kapatıyor, web sitenize geri geliyor. Bu kadar. Yani bu şekilde siz Pubiza'dan da para kazanabilirsiniz. Bu AdSense açılana kadar, AdSense'den sonra artık reklamlardan para kazanacaksınız. Bu şekilde ekranınızın kenar köşelerine veyahut da ortalarına veyahut da yayın aralarına reklamlar gelecek. Ve sitenize gelenler o reklama tıkladıkça siz para kazanacaksınız. Evet, şimdi diğer konumuza gelelim, para kazanma mevzusuna. Burada kazançlar bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz ve burada AdSense hesabı oluştur diyorsunuz. Şu an oluşturmaya gerek yok ama isterseniz siz tabii ki de oluşturabilirsiniz.
Neden derseniz yayın biraz paylaşmanız lazım. Düzenli olarak her gün yayın paylaşmanız lazım. Yani bunu açmak istiyorsanız bayağı bir yayın yapmanız lazım. Böyle bir yaklaşık 50-60 yayın olduğunda veya da daha fazla olduğunda bir başvuru yapın. Eğer başvurunuz reddedilirse 100 yayın olduğunda da başvuru yapabilirsiniz. Yani bundan yaklaşık 3 ay sonra falan. Yani günlük bir yayın paylaşırsanız 3 ay falan sürer. Günlük 2-3 yayın paylaşırsanız bu süre 1 aya kadar düşer. Yani paylaşabilirsiniz. Öncelikle tabii ki bu web siteleri kurmadan önce kendinize bir konu belirlemeniz lazım. Yani ne hakkında blog yapsam, ne hakkında web site açsam. Mesela bayansanız ve yemeğe ilginiz varsa yemek konusunda yapabilirsiniz. Yemek tariflerini vesaire vererek. Bunun hakkında birkaç arkadaşımın da blogger'ı var. Gerçekten çok başarılı işler yapıyorlar. Spora ilginiz varsa yani sporla ilgili bir yayın paylaşabilirsiniz. Futbola varsa futbol, basketbol varsa basketbol, voleybol, handbol, yani buna benzer her şey yapabilirsiniz. Veyahut da direkt sporla alakalı bir web site açabilirsiniz. Sporla alakalı bütün spor dallarında paylaşabilirsiniz. Ama öncelikle bu web siteyi kurmadan önce kendinize bir konu belirlemeniz lazım. Konu belirledikten sonra zaten her şey devamlı olarak gelecektir. Peki herkesin sorduğu bir soru daha var. Ben bu kazançlarımı nasıl, ne şekil alabilirim? Arkadaşlar kazancınızı yani bu sektörde tamamen AdSense'ten alıyorsunuz. Blogger'dan almıyorsunuz. Mesela ben YouTube'un parasını ben YouTube'dan almıyorum. AdSense'ten alıyorum. Çünkü bunların reklam ortağı AdSense. Yani AdSense bu reklamları veriyor. Peki AdSense'ten parayı çekmek için yani ne kadar bir limit ulaşmanız lazım? Onun da hemen cevabını vereyim. 200 lira alt limit var. 200 liraya ulaştığınız zaman paranızı çekebilirsiniz. 200 liraya ulaşmadan para çekemezsiniz. Peki bu para çekmeler nasıl oluyor? Mesela arkadaşlar Eylül ayındayız. Yani mesela diyorum. Eylül ayının 1'i ile 30'u arasında 200 lira kazanç elde etmişseniz diğer ayın 10'u veya 15'i arasında yatacaktır. Genellikle 11'inin gecesinde yatıyor. Yani 10 veya da 15 arasında yatıyor paranız. Peki mesela Eylül ayında 200 liraya ulaşamadım, ne oluyor? Diğer ayda alıyorsunuz ve 2 ayın toplamı size Kasım ayında yatmış oluyor. Yani bir ay boyunca kazandığınız para yatıyor. Yani Eylül ayının 15'inden Ekim ayının 15'ine kadarki kazanç diye bir şey yok. Her ayın kazancı farklıdır. Şimdi son konumuza da gelelim. Ardından videoyu sonlandıracağım. Ayarlarımıza geliyoruz ve bloğumuzun ayarlarını yapacağız. Tabi yapılmamış bir şey varsa öncelikle başlık, buradan başlığınızı değiştirebilirsiniz. Bloğunuzla ilgili ne var ne yok, yani bu URL'ye kadar her şeyi değiştirebilirsiniz buradan.
Şimdi öncelikle başlık doğru, açıklamaya yazabilirsiniz. Burada herhangi bir açıklama yok. Açıklama ne diye soran olursanız burada arkadaşlar. Kezzap resmi bloğuna hoş geldiniz. Siz burayı buradan düzenleyebilirsiniz. Şu an burada başka bir şey yok. Mesela göstereyim size. Burayı da deneme. Hatta direkt deneme yapayım. Direkt göstereyim size şu şekilde. Bloğu görüntüleye diyelim. Gördünüz. Buraya yazılıyor. Şimdi blog dili Turkish, aynen Türkçe, başka bir şey yok, Türkçe zaten. Yetişkinlere uygun içerik, bunu sakın açmayın arkadaşlar. Bu şekilde yapmayın. Neden dersiniz de bir kişi sizin blogunuza girdiğinizde karşısına yetişkinlere içerik, yani yetişkinlerle ilgili içerik diye bir uyarı gelecektir ve 18 yaş altı web sitenize erişim olmayacaktır. Tabii ki de 18 yaş üstü için içerik üretiyorsanız Blogger'da tabii ki de bunu açmanız lazım. Eğer açmazsanız ve Google bunu fark ederse büyük bir ihtimal blogunuz kapatılacaktır ve hiçbir ödeme de yapılmaz size. AdSense'de paranız varsa. Diğerlerine gelelim. Buradan mülk kimliği bunlar. Evet. Arama motorlarında görünebilir. Tabii ki de burayı açık bırakıyorsunuz. Google'da sizin yani ana sayfaya düşmenize yarıyor bu. Bunu kapatırsanız büyük bir ihtimal hiçbir yerde önerilmeyeceksiniz. Blog adresi daha yeni dediğim gibi URL'yi değiştirebilirsiniz buraya tıklayıp. Fazla değiştirmeyin bu arada bunu. Hatta hiç değiştirmenize gerek yok. Baştan bir kere oluşturun, hiç değiştirmeyin. Çünkü değiştirirseniz büyük bir ihtimal takipçi kaybedebilirsiniz. Aynen onayla. Blog yöneticileri deneme. Buradan da arkadaşınıza vesaire izin verebilirsiniz blogunuza erişmek için. Yani yönetici olarak veyahut da moderatör olarak. Sayfada 7 yayın. Burayı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ana sayfada gösterilen max yayın sayısı. Bende 7 şu an galiba. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'miş bende, pardon. Ben 11 yapmışım. Buradan önceki kayıtlara gidebilirsiniz. Burada şu anki blogumuzda toplamda 7 adet görünüyor. Siz bunu arttırabilirsiniz. İstediğiniz sayıya çıkabilirsiniz. Yani yanlış değilsem. Şöyle deneyelim bir. 1000 yapalım. Ha, en fazla 500'müş arkadaşlar, ona göre ben 7 olarak kalsın. Yani 500 adete kadar çıkabilirsiniz. Ana sayfanızda şu şekilde 500 adet görülebilir. Burada da değiştirmemiz gereken başka bir şey yok gibi. Buradan blogunuzu kaldırabilirsiniz bu arada komple. Buradan blogunuzu taslak edinebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, Blogger yayınları da bu şekildeydi. Sormak istediğiniz soru varsa yorum kısmında belirtirseniz sorunuzu cevaplamaktan memnun olurum.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Gerçekten tam sizlerin istediği şekilde içerikler üretiyoruz. Gördüğünüz gibi. Özellikle size tavsiye edeceğim videom, hemen göstereyim sizlere. Evet, internetten para kazanmanın 15 yöntemi isimli, içinde blog da var ve hangi yöntemle internetten para kazanacağınızı gösteriyorum bu videoya. Lütfen göz atmayı unutmayınız. Tamamen sizlerin yararı için. Videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bana destek olmak için ve videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.